Annemin bana en çok kullandığı cümle kafanı kırarım, terliği yersin. Bilmiyorum, daha yok.
Vallahi annem sürekli bir cümleler kullanır ama genellikle Gökhan gel buraya diye bağırır. Hani fırlamalık yapma falan. Ha bu şekilde. Ha 24 yaşına geldin hala çoluk çocuk hareketleri yapıyorsun falan ama insan bazen çocuk olması gerekiyor. Hani büyüyünce ne oluyor ki? <laughs> Herkes bir büyüklük taslıyor. Önemli olan çocukluğunu yaşayabilmek.
Bırak şu telefonu.
Ya genelde en çok mesela biricik oğlum seni çok seviyorum der ama bazen de mesela odanı düzenli tut. Eşyalarını falan düzenli tut der. Mesela sık sık kullandığı kelimeler bunlardır bizim için.
Oğlum kalk yerine yat. Çünkü ben hep çekyatta uyurum da o da <laughs> arada terlik fırlatır. Allah belanı vermesin der. Buradan da bütün annelerin anneler gününü kutluyorum.
Oğlum, canım, kuzum, canını yerim. Allah belanı versin. <laughs> Taş doğraydım.
Paşam diye seslenir bana, hani bir şey isteyeceği zaman özellikle. Kızdığı zaman adımla seslenir çok sert bir şekilde. Annenizi üzmeyin.
Oğlum, canım, ciğerim der bana her zaman benim annem. Kızdığında çok aşırı derecede tepki verir. Ha ben de sesimi çıkartamam. Hani bu yaşa geldim ama yine de sesimi çıkartamam. Bir şey diyemem yani. Kıyamam ben ona ya. <laughs> Herkes annesine sahip çıksın. Bu dünyada bizim en çok sahip çıkmamız gereken annelerimiz. Onlara sahip çıkın arkadaşlar.
Oğlum kendine dikkat et der. Bazı özel günlerde oğlum bugün ne var günlerden ne sorardı. Ben hatırlamam. Ondan sonra anneler günü ne oldu diye sorar. Fırçayı yeriz her seferinde. Her seferinde unuturuz. Şimdi evlendik hanım. Anneler gününde zıp ya ben bugün ne var diye sorar. Ben bilmiyorum derim. Fırçayı yeriz. En son öğrendik ki anneler günüymüş. Aldık pikniklere. Oğlum büyüyünce akıllanırsın derdi biliyor musun? Evlenirse karı sana öğretir her şeyi diyordu, günleri diyordu. Karı da öğretiyor Allah aşkına olsun.
Şimdi onu söylemeyeyim, ayıp kaçar. Gerizekalıyı <laughs> kullanıyorum. Ellerini öpüyorum. Onu çok özledim.
Yavrum demesi sürekli. Gavur derdi genelde ama <laughs> başım batmıyor. Bütün annelerin anneler gününü kutluyorum buradan. Anneme çok selam söylüyorum. Öpüyorum kocaman kocaman.
İşte güzel kızım, hamarat kızım, her şeyin iyisini yapar da bilmem ne. Kızdığı zaman da gavurun tokmağı. <laughs> Aynı babası inat işte. Bunlar hep böyle işte. Öyle der. Annemin de anneler günü kutlu olsun tüm annelerin de.
Annem bir şey istediğinde onların istediğini gönülle yapıyorum. Annemi çok seviyorum. Anneler gününü kutluyorum. Herkesin annesini kutluyorum.
Türkiye'deki ve dünyadaki bütün annelerin anneler gününü kutlar ve o güzel ellerinden öperim.
Ve her şeyi ders çalışmaya bağlıyor. <laughs> Kızdığı zaman ne bileyim hep ders yani, başka bir şey yok. <laughs> Önce kızıyor, bazen dövüyor da. Sonra gelip sarılıyor tabii, o da var. Annemi çok seviyorum. Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun.
Yavrum diyordur, ne diyecek başka? Kızdığı zaman gerek ismimi falan söylemez yani. Direkt jest ve mimikleriyle belli eder kendini. <laughs> Hepimizin annesinin anneler günü kutlu olsun diyorum.
Annem öncelikle bana kullandığı cümle iyi ki varsın. Hani mutlu olduğu zaman, kızdığı zaman da lanet olsun diyor. Anneleri iyi ki var yani. Annelerimizin kıymetini bilelim. Çünkü onlar bizim her şey.
Eşeğin sıpası der devamlı. Eline kalın bir sopası vardır. Sopayla beraber peşime düşer. Döver ama o bir anlık döver. Ondan sonra tekrar öfkesi geçtikten sonra tekrar yine gelir. Yine bağrına basar. Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Tüm annelerin ellerinden öpüyorum.
Paşam, paşam yavrum, şerefsizin çocuğu. <laughs> Canımdan çok sevdiğim anneciğim, seni çok seviyorum. Umarım bunu izlersin ve seni ne kadar çok sevdiğimi görürsün. Seni çok özledim. Oğlun seni çok seviyor. Anneciğim görüşürüz.
Pek konuşkan olmadığı için aslında. <laughs> Oku. Ah bak oku, okul şey ders yüzünden çok şey yapmışımdır, fırça yemişimdir. Güzel olan her sözcüğü kullandı. Annemi çok seviyorum. Bütün anneler gününden herkesin kutluyorum.
Gümüşhane üniversitenin açıldığı 2008 yılından itibaren bu 2013'e kadar 5 yıllık dönemde aslında biraz gelişme kaydetti, bayağı bir gelişme kaydetti öğrenci sayesinde. Nüfusu 20 binken şimdi 30 bin civarına çıktı. Daha önceki ticari altyapısına bakıldığı zaman sadece 1 bin vardı ve küçük esnaftan oluşmuş sanayi altyapısı olmayan, tarıma elverişli olmayan bir yapıya sahipti. Daha çok memur şehri de denilebilir. Buranın yerlileri daha önce gitmiş buradan. Dolayısıyla gerçek yerlilerin hepsi İstanbul'da ve finansmanı sağlayacak para aslında onlardı ve onlar da buraya yatırım yapmıyorlar. Bunun çaresi devletin buraya yatırım yapması. Çünkü öğrenci gelmesiyle birlikte her ne kadar küçük esnaf parayı gördü. Çünkü öğrenci hazır harcayandır ve daha çok harcama yönüdür. Bu sayede şok açıldı. BİM 2 oldu. Şu anda 3 olacak. İşte yakında Migros açılma ihtimali var. Bunlar açıldıkça, daha doğrusu tüketim oldukça tüketime karşı bir talep, bir arz olacak ve taleple arzın birleştiği noktada Gümüşhane eğer bu nokta yukarı çıktığı sürece ilerlemeye ve gelişmeye devam edecek ki şu anda görülen o yapılan binalar, açılan yeni yerler, işte Esnafın tutum ve davranışlarındaki değişiklikler hepsi bu şehrin ileriye doğru gittiğini gösteriyor ama gerek belediye hizmetlerinde gerekse diğer hizmetlerde bazı sıkıntılar var devletin diğer işlerinde. Bu hizmetlerin ticarete ayak uyduramadığı kesin. Belki daha sonraki dönemlerde Avrupa Birliği projeleriyle birlikte Gümüşhane'nin çehresi değiştirilebilir. Çehre değiştiği zaman ticaret daha işlek hale gelebilir ve bu sayede Gümüşhane'ye para akışı sağlanabilir ki öğrenci sayısı arttığı sürece de bu gerçekleşecek. Her şey öğrenci sayısına ve öğrencinin buraya yerleşmesine bağlı aslında. Öğrenci geldiği sürece Gümüşhane kalkınacak.
Bilindiği gibi Gümüşhane ülkemizin küçük küçük şehirlerinden birisi. Az nüfuslu bir şehir ama nüfusunun bu azlığına rağmen ülkemizin entelektüel birikimine büyük katkılarda bulunmuş bir şehir. Gerek düşünür olarak, gerek pratik siyasetçi olarak, entelektüel olarak çok sayıda insan yetiştirmiş bir şehrimiz. Yakın tarihimizde, Cumhuriyet dönemi yakın tarihimizde ve bugün günümüzde Gümüşhane'den yetişmiş çok sayıda siyasetçi var. Gümüşhane'nin iyi tanıtılabilmesi için bunların tanınması, bilinmesi gerekiyor. Biz de üniversitemizde, kendi bölümümüzde, siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümünde bu kişilerin Gümüşhane'nin yetiştirmiş olduğu düşünür, entelektüel olarak ve pratik siyasetçi olarak yetiştirmiş olduğu kişilerin tanınması yönünde kendi çapımızda çaba gösteriyoruz. Gümüşhane'nin tanıtılmasına, ülkemizde daha iyi tanıtılmasına da bunun katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Seminerler, sempozyumlar düzenleyebilir Gümüşhane'nin yetiştirmiş olduğu ünlüler şeklinde. Bunların tanıtılması yönünde etkinlikler yapılabilir valilik kanalıyla.
Gümüşhane ili sahip olduğu doğal ve kültürel değerlerle oldukça turizm açısından potansiyeli yüksek olan bir kent aslında ama bugüne kadar biraz göz ardı edilmiş belki. Belki Trabzon'un arkasında kalmış bir kent. Zaten İl Kültür Turizm Müdürlüğü, Valilik gerekli çalışmalar yapıyor. Biz de Gümüşhane Üniversitesi Turizm Fakültesi olarak destek vermeye elimizden geldiğince çalışıyoruz. Oldukça fazla tarihi turistik değer var. Birkaç örnek verecek olursak örümcek ormanları, Santa harabeleri, Şiran'daki Tomara Şelalesi doğal güzelliklere örnek verilebilir. Kış turizmi açısından, yayla turizmi açısından oldukça büyük potansiyeli var ama en büyük problemimiz bizim burada Gümüşhane ilinde altyapı ve üst yapı olanaklarının yeterince gelişmemiş olması. Tabii burada yerel yönetimlere oldukça fazla görev düşmekte. Bunu aşmak için katılımcı bir planlama anlayışıyla, yani tüm paydaşların, yerel halk, sivil toplum kuruluşları, yerel yönetimler, biz üniversite olarak bir arada bir toplantı yaparak ya da topluca bir karar alarak herkesin bu taşın altına elini sokması gerekmekte. Ulaşım probleminin çözülmesi, reklam ve tanıtımla de ilimizin tanıtılması yerinde olacaktır diye düşünüyorum.
Gümüşhane'de son dönemdeki sorunlarımız üç başlık altında ele alınabilir. Bunlardan birincisi çarpık kentleşme, diğeri ulaştırma problemleri ve üçüncüsü de kentsel atıkların Harşit suyuna verilmesidir. Son dönemlerde valiliğimizin ve belediyenin yaptığı çalışmalarla bu sorunlar büyük ölçüde aşılmaya başlanmıştır. Bununla ilgili olarak öncelikle çarpık kentleşmenin en önemli sorunu kısıtlı arsa imkanlarıdır. Kent içinde yeterli arsalar bulunmadığı için daha doğru şehirleşme kaymakta ve çarpık imarsız bir yapılaşma ortaya çıkmaktadır. Bununla ilgili olarak son dönemde başlatılan ve planlanan kentsel dönüşüm çalışmaları bu sorunun önüne geçecektir. Diğer bir sorun ulaştırma ile ilgili problemlerdir. Trabzon'u Erzurum'a bağlayan, Erzurum'u Trabzon'a bağlayan ana yolun şehir merkezinden geçmesi, şehir içi trafikle şehirler arası trafiği üst üste bindirmektedir. Bu da önemli bir sorun olarak ortaya çıkmaktadır. Yine son dönemlerde planlanan ve ihale aşamasına gelen çevre yolu bunun için önemli bir çözüm yolu olacaktır. Ayrıca şehir içerisinde yayalaştırılmış, trafikten uzak, trafiğe kapalı alanların eksikliği de yayalar için önemli, şehirleşme için önemli problemlerden biridir. Üçüncü problemimiz ise direkt olarak harşitin kirletilmesidir. Yani çevresel ve evsel atıkların harşite direkt olarak verilmesidir. Yine son zamanlarda başlatılan atık su arıtma tesisi bu soruna bir çözüm olacaktır.
Gümüşhane değişik dönemlerde maden potansiyeli sebebiyle değişik medeniyetler için cazibe merkezi olmuştur. 15. yüzyıldan itibaren Osmanlı hakimiyetine giren Gümüşhane ilimiz bu dönemde maden yöresi olması sebebiyle vergilerden muaf tutulmuş, kervanların bu bölgelerden geçmelerine izin verilmemiş, eşkıyaların bu bölgelerden uzak tutulması için gerekli hassasiyet ve özen gösterilmiştir. Günümüzde Gümüşhane ilinde işletilen madenler siyanür açısından belki olumsuz bir örnek olarak karşımıza çıkmaktadır. Ancak tüm dünyada bütün altınla ilgili madenler siyanür kullanılarak işletilmektedir. Ancak bu durum kontrollü olarak kullanıldığında gereken tehlike minimum düzeye indirilmektedir.
Bir bölgenin veya bir toplumun sorunları gerek o bölgeye ait coğrafi özelliklerinden veya iklim özelliklerinden bahsedilebilecek sorunlar olarak ele alınabileceği gibi o toplumun ekonomik, sosyal, kültürel özellikleri açısından da ele alınabilir. Yani birileri için örneğin Gümüşhane çok dağlık, fiziksel mekan açısından dağların arasına sıkışmış bir şehir olarak değerlendirilebilir. Ben bir sosyolog olarak düşündüğümde daha çok insan ilişkileri açısından değerlendirmek istiyorum.
Bu anlamda Gümüşhane'nin sorunları var mı? Bu hayata baktığımız, insanı değerlendirdiğimiz bakış açımıza, hayata bakış penceremize göre değişen bir konudur. Örneğin öğrencilerimiz açısından düşündüğümüzde Gümüşhane'nin küçük bir bölge olması, küçük bir yerleşim merkezi olması ciddi bir sorun olarak algılanmaktadır. Sosyolojik olarak değerlendirdiğimizde bir toplumun yapısal olarak küçük olması, oradaki ilişkilerin bireysel ve resmi olmaktan ziyade sosyolojik anlamda cemaat ilişkileri niteliğinde olduğunu, yani yazısız sosyal kontrol mekanizmalarının çok güçlü olduğunu gösterir. Dolayısıyla yazısız sosyal kontrol mekanizmalarının güçlü olması, geleneğin, örfün, adetin, ahlakın hukuka göre daha güçlü olduğu anlamına gelir. Bu ise birçok bakımdan öğrencilerimiz açısından olumsuz değerlendirilebilmektedir. Yani insanların sokakta, caddedeki bakış tarzları, olayları değerlendirişlerine ilişkin alınan duyumlar öğrencileri rahatsız edebilmektedir. Ama küçük toplumların olması gereken normal özelliği budur. Ne zaman ki bu toplum büyür, daha kozmopolit hale gelirse elbette ki ilişkilerin niteliği de değişir. Ama ben kendi adıma şöyle düşünüyorum. Burada yazısız sosyal kontrol mekanizmalarının güçlü olması, yani binlerce yıllık tecrübelerin getirdiği bir sosyal denetim mekanizmasının var olması, bence ilişkilerin daha sıcak, daha derinlikli, daha kuşatıcı olduğunu gösteriyor. Birçok kişi açısından bireyselleşmek, ayakları üzerinde durmak, işte bağımsız olmak gibi olumlu kavramlarla desteklenebilir ama ben bireyselleşmenin, diğer insanlardan kopmak anlamındaki bireyselleşmenin olumlu olmadığına, hatta insanın doğasına da uygun olmadığına, insanın toplumsal bir varlık olarak diğerleriyle birlikte bir arada yaşama zorunluluğunun bir parçası olduğuna inanan birisi olarak Gümüşhane'nin küçük, sıcak, ilişkilerinin samimi, güzel bir ortam olduğunu düşünüyorum. Eğer AVM'ler arıyorsanız, eğer kozmopolit eğlence mekanları arıyorsanız burada bulamazsınız. Ama burada insanlığı bulursunuz. Burada insani değerleri bulursunuz. Ben de bunları önemsiyorum.